Çok güzel bir başlangıç. Evet. Tabii ben çok heyecanlanıyordum. Çünkü bir yanımda Türkan Şoray, bir yanımda Şener Şen, Uğur Yücel, Yavuz Turgul. Ben nereye düştüm, ben ne yapacağım? Heyecandan hiçbir şey yapamıyorum. Yani Uğur Yücel yönetiyordu ve bana diyordu ki Nurgül şu kapıdan içeri gireceksin. E, kapıyı açıyorum, karşımda Türkan Şoray. Yani yapamıyorum. O kapıyı açamıyorum. üç, iki, bir başla diyor. Ben açamıyorum kapıyı. Nurgül neden aç, açmıyorsun kapıyı falan diyor. İşte açacağım, affedersiniz, özür dilerim falan diyorum. İşte birkaç tekrar yapıyoruz falan. Neyse e, sonunda anlaştık Uğur Yücel.
Kapıyı açabilir misin?
<laughs> Kapıyı açabildim yani sonunda.
Ama senin tepkili bir e, karakteri de var. Öyle bir çok böyle ey boynunu al, ağzından lokması gibi bir tip değilsin.
Hayır, şimdi şöyle bir durum. Ee, çok saygı duyduğum insanların karşısında asla yani ağzımı açamam, ee, şey de yapmam. Yani saygısızlık yapacağımdan çok korkarım. O yüzden hiç konuşmamayı tercih ederim. Yani aman onları kıracak bir şey yapmayayım, kötü bir şey yapmayayım diye çok çekingen olabiliyorum.
Bir de senin galiba şöyle harika çocuklar.